Gelin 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 gelin. Toparlanın siz de. Toparlanın bakayım. Oh keyfe bak. Kardeşim koy şöyle onu. Siz de buyurun. Şöyle bırakın halının üstüne ortaya, biz düzeltiriz sonra. Tamam, teşekkür ederim. Heh. Güle güle.
Aslı yenge bunlar bizim için mi?
Hayır canım, benim için. <laughs> Artık bu oda benim spor odam. Ay çocuklar, kendime bir elbise aldım, o kadar güzel ki. Yani ben bu elbisenin içine girene kadar burası benim spor odam olacak. İşim bittikten sonra <laughs> tekrar sizin odanız olabilir tabii.
İyi ama biz yarışmalara nerede hazırlanacağız?
Bana ne? Ha, bana ne? Nerede hazırlanırsanız hazırlanın canım. Hem hem yani benim bu elbisenin içine girebilmemden daha önemli bir şey var mı şu anda? Yok, değil mi? Ay keşke adamlara şöyle düzelttirseydim canım şunları. Gelin de yardım edin bana, hadi kaldıralım şunu. Geç şöyle bakayım, şurayı kaldır. Sen de geç şöyle, tutun çekin şu tarafa doğru. Benim belim ağrıyor biraz. Hadi canım, hadi. Hadi, hadi.
Yapma be Aydemir, biraz cesaret ya. Cesur yürek ol Aydemir. Cesur yürek ol. Sanki bir kızla konuşamayacak mısın? Sen ki dört yüz altmış dokuz Mandinga Spor taraftarını tek bir hareketinde coşturabilen bir amigosun. Hakemin tek bir yanlış kararında stat'taki bütün koltukları sahaya atabilme gücündesin. Cesur ol Aydemir. Sen en büyük amigosun. Amigo musun? Kebapçı mısın? Yoksa reklam yıldızı mısın? Anlayamadık. Sen ne ayaksın? Aydemir'im sen çamçak mısın? Hadi bismillah.
Geldim. Müstesna Kader. Niye kapıya bakmıyorsunuz? Aa, aa, ay kimsin sen?
Aslanım merhaba, nasılsın? Ya ben, ben...
Çek elini, çek, çık, çık, çık defol git.
Ya ben...
Sen ne? Sen kimsin?
Ben...
Sen ne? Ha, adın mı ben?
Ya değil, tanımadınız mı beni aslanım?
Hadi çık, senin gibi manyağı nereden tanıyayım ben? Boyamışken çık evimden, bahçemden çık, defol git, polis çağırırım yoksa.
Aa, Aydemir Hoca.
Aa, siz tanıyor musunuz bu adamı?
Evet, bizim beden hocamız.
Ha, aa, hatırladım şimdi, kusura bakmayın. <laughs> Bu şey değil mi çocuklar ya? Hani tekne turuna gidecektik de yetişememişti. Ayı gibi. Ay, ay, ay.
Ha, karpuz, karpuz.
Ha, karpuz, karpuz, evet. Ay. Aa, ay inanmıyorum. Siz şey dediniz değil mi? E, beden eğitimi öğretmeniyim dediniz değil mi?
Evet, evet. Ben onların beden hocasıyım.
Ay, ay çocuklar inanamıyorum. Yani iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş misali. Siz de benim ayağıma geldiniz ya, ayıptır söylemesi. Ay şey diyeceğim, ben böyle spor yapıp e, beş altı beden küçülmek istiyorum. Kilo vermek istiyorum anlayacağınız. Acaba bana yardımcı olur musunuz? Ba- bana öğretmenlik yapar mısınız?
Ya, bir düşüneyim.
Aydemir, eve girmek için bundan daha iyi bir fırsat bulamazsın. Bence hemen değerlendir. Evet, iyi düşündüm. Ee, kararımı açıklıyorum. Biraz sesli düşünürüm ben. Ee, kabul ediyorum, size ders vereceğim.
Aa, ay ne dikiliyoruz o zaman? Hadi girin, girin de bir an önce başlayalım. Hadi.
Ee, Kader burada mıydı?
Kader, sizin burada olmanız zaten kader değil mi?
Kader bir güzel kader mukadder, buyurun.
<laughs> Buyurun, ben de hemen eşofmanlarımı giyeyim. Çekilin çocuklar, ayak atmadım ilk.
Gitti yine bizim oda maalesef. Selena? Nereye?
Selena bu ne?
Bu ne işe yarayacak? Sanırım bize dans programı yükleyecek.
Ya Selena bu çok güzel bir şey. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ya sanki yıllardır dans ediyorum.
Ay evet, bu müthiş bir şeymiş. Oley!
Evet, eller havaya.
<laughs> Deli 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 deli. <laughs> Ay çok güzelmiş bu. Deli deli kulakları küpeli. Deli deli deli. <laughs> Aa, aa, ben şeyi merak ettim şimdi. Ben bu hareketle e, kaç kalori yakmış oluyorum acaba?
Ee, bu e, nereden baksan en az beş yüz kalori.
Aa hadi ya.
En az.
Aa güzel. Peki bu e, beş yüz kalori kaç kiloya tekabül ediyor? Kaç kilo olur acaba?
Ee, e, yaklaşık e, iki, iki buçuk kiloya falan denk gelir yani.
Ay inanmıyorum. İki kilo ha. Demek o zaman çok kısa bir zaman sonra elbisemin içine girebileceğim ha. Ay ipincecik olacağım. Hadi.
Girersin evvelallah ki versin, hiç merak etme sen. Hiç merak etme girersin. Şimdi evet, bir diğer harekete geçiyoruz. Bu hareket e, döş bölgesini çalıştıran bir harekettir. E, hareket için birinci hareket şu, sol elimizi arkaya koyuyoruz.
Şunu.
Evet. E, sağ el yukarı yumruk yapılıyor. Tutuyoruz. Diz kırılıyor. Eli ve vücudu çeviriyoruz.
<laughs> Tey tey tey.
Arada bir şöyle bir hareket, şöyle bir hareket.
<laughs>
Da diz kasları gevşesin diye şöyle bir hareket.
Tamam tamam tamam. Ee, bir, bir şey soracağım. Bu ne kadar kalori yaktırıyor şimdi bana?
Bu en az altı yüz, en az.
Ha, ay sahi mi? Ama bir şey söyleyeceğim bak, böyle e, iğne ipliğe de dönmeyeyim yani. Hani şu elbisenin içine girsem yeter. Ekrem öyle incecik kadınlardan hoşlanmaz. Biraz etli butlu sever yani.
Yok yok, bu hareket dengeler, özellikle şu diz kıvrımı dengeler hareketi.
Ha, tamam.
Ee, e, şimdi siz bu arada isterseniz e, bir yirmi dakika kadar bisiklete binin. Ee, bana da izin verirseniz bir yüz numaraya gidip geleyim.
Ha tamam tamam. Abi bir şey soracağım. Şimdi ben bisiklete bineceğim de hızlı mı gideyim, yavaş mı gideyim, ne yapayım yani? Hı?
Hah, siz şimdi bunu en hızlı devre alın. Sanki arkanızdan kuduz bir pitbull kovalıyor edasıyla kaçmaya başlayın. Yorulunca ben size yetişirim.
İyi tamam peki o zaman öyle yapayım.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hadi bakalım. Ee. Ay hoş hoş. Aa, ay ısıracak. Işır. Aa, hoş hoş. Ay ısırıyor. Yardım edin imdat. Ay, ay en az iki bin kalori gitti herhalde.
Kader!
Ay abi.
Ne yapıyorsun ya? Ne korkuyorsun kızım?
Ay yok bir şey. Bir an boş bulunmuşum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
E işte çay demleyecektim ben de.
Ya bu ses ne ya? Bu kıvılcımlar ne yapıyor ki? Karga kovalama çalışması mı yapıyorlar?
Aman boş ver. Şey sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Çok kalacak mı?
Gideyim istiyorsan Kader. Birini mi bekliyorsun?
Ay yok canım, ben kim bekleyeceğim? Ben şey diye sordum. Hani çok kalacaksan yemek hazırlayayım diye.
Yok yok. Yemeyeceğim. Bir şey yiyesim yok zaten.
Senin moralin mi bozuk?
Ya yok, niye moralim bozuk olsun?
Esra'yla falan mı tartıştın?
Ya bir şey yok, tartışmadım Esra'yla falan. Önüme bir araba çıktı o yolda gelirken, ona kızdım. Oldu mu?
Da, re, mi, re, da, re, mi, re, da, mi, mi, re, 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 mi, re, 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 da, re, da, re, mi, da, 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 mi, da, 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 re.
Tamam. Tamam. Güzel. Güzel, evet, çok güzel çalışıyor. İşte bir akor problem var ama sonra onu hallederiz, evet. Ben küçük bir su dökeceğim, o sırada siz etüde devam. Haydi.
Ya ne yapıyoruz biz? Bu yaptığımız hiçbir işe yaramıyor ki.
Merak etmeyin. Çok işe yarayacak, beğenemezler.
Ah Alamet, bir kız uğruna yaptıklarına bak ya. Hmm. Şimdi sıra geldi Alamet'i bu cırtlaklardan kurtarmaya. Bundan sonra istediğiniz her şarkıyı orijinali gibi söyleyebileceksiniz.
Kızlar böyle içimde böyle bir şarkı söyleme isteği, böyle bir şarkı söyleme isteği var sormayın.
Ay benim de hem de çok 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 yani.
Benim de. Hadi söyleyelim o zaman.
İnanmak çok zor, gerçek misin, değil misin? Yoksa sadece gönül çelen şeytan mısın bilmem. İçimden bir ses kaç diyor, uzak dur ondan. Diğer yanım haykırıyor, korkma aşktan, aşktan kaçma. Kim korkar aşktan, korkup kaçtım, koştum ardıma bakmadan. Sustum, hep içime attım, yoruldum artık kaçmaktan. Kim korkar aşktan, korkup kaçtım, koştum ardıma bakmadan. Artık yeter, korkmuyorum senden. Kim korkar aşktan?
Sen! Hayırdır? Ne işin var senin burada filigran?
Filigran ne ya? Ben burada Kıvılcım Hanım'a ve arkadaşlarına müzik dersi vermek için bulunuyorum. Asıl senin burada ne işin var? Bu pijamanın hali ne ya? Bu boya boya suratı ne böyle ya maymun gibi?
Senin gibi müzik öğretmenini ben tokmak diye Ramazan davuluna koyuyor. Neyse, ben burada aslanıma özel spor dersi vermek için bulunuyorum.
İyi, güzel, hoş sohbet. <laughs> Çok özlemişim seni. <laughs> Bu özlem benim karnımı acıktırdı. Ben gideyim de mutfağa biraz tıkınayım.
Bir dakika, bir dakika. İstersen ben de sana eşlik edeyim ha.
Yok yok, böyle iyi. Ben tek başıma gideyim.
Bana bak. Kader Hanım'ı sana yedirtmem. Güherçile.
Ben çok açım. Yerim. Geçle ne ya? Bir dakika. Peki. Kader Hanım, e, benim sizinle konuşmak istediğim bir olay var, bir, bir durum var.
Ee, yok yok, asıl asıl benim sizinle konuşmak istediğim bir şey var Kader Hanım.
Hayır. Zülfikar abi!
Ta kendisi. Bak bu gördüğünüzde yumruğu. Hemen tanıştırabilirim. Tabii mantıklı bir açıklamanız yoksa.